Protokol, sevgili gençler ve Kırklareli halkı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkışının yüz beşinci yıl dönümü nedeniyle Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzce on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çelenk sunma törenimizi gerçekleştirmek üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Tören programını arz ederim. Atatürk anıtına çelenk sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı. Arkadaşlarını ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Ben ama gönderdim.
Merhabalar. Günaydın.
Yarınlara uzanmak isteyen bir halkın bu yoldaki ilk adımıdır. Umuttur, bekleyiştir, hırstır, kararlılıktır. Bir milletin kader çizgisini yönü değiştiren gündür.
Bugün Samsun'dan Sivas'a, Erzurum'dan Ankara'ya ve Türkiye Cumhuriyeti'ni kaplayan hürriyet havasıyla bütün gönüllerin ya istiklal ya ölüm parolasıyla gürleştiği gündür.
on dokuz Mayıs sadece Milli Kurtuluş Mücadelesi'nin başlangıcı değil, aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atıldığı çağdaş değerlerle yoğrulmuş bir ulusun doğuşunun simgesidir. Kıymetli gençler, sizler ülkemizin en değerli varlıklarısınız. Sizlerin bilgiyle, azimle ve sevgiyle dolu yüreklerinizde yarattığınız değerler bizim için çok kıymetlidir. Sizlere olan güvenimiz sonsuz ve sizlerin liderlik yeteneklerini kullanarak ülkemizi daha ileriye taşıyacağınıza inancımız tamdır.
Ulusun kalbindeki inanç, Mehmetçiğin damarlarındaki kan coşmuştu bir kere. Ordu düşmanı olduğu yerde. Birbiri ardına kazanılan zaferler tam bağımsız Türk devletini, Türk Cumhuriyeti'ni kurdu. Atam, bize bıraktığın emanet, varlığımızın esası, göstermiş olduğun yol geleceğimizin değişmez rehberi olacaktır. Değişen ve gelişen dünya üzerinde Türk genci hedeflerinin bilincindedir.
Selam durdu tayfası. Bir duman tüterdi bu geminin bacasından. Bir duman. Bir duman değil bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı. Samsun limanına bu gemiden atılan demir değil, sarılan ana yurda Kemal Paşa'nın kollarıydı.
Ne güzel seyran, o güzel rengine hayranım, hayran. Uğruna bir değil, bin canım kurban, sevgimi, aşkımı anla gayrı.
Ay yıldızlı nazlı hilalim, şanla, şerefle es bayrağım. Gururusun aziz milletimin, dalgalan ay yıldızlı bayrağım.
Dalgalandığı yerde ne korku ne keder.
Savaş meydanlarında boy ölçüşmek lazımdır. Atam, senin adını aşkla kalbime yazdım. Bana verdiğin şevkle kuvvetime inandım. Tutundum talihime, artık eğilmez başım.
Türklük asaleti var her bir damla kanımda. Bana güvenenlerin umudunu kıramam. Korkusuzum ve gencim, bağırsalar duramam.
Birlik ateşi yansın, barış sunsun dilekler. Gelmiş on dokuz Mayıs, hakla dolsun yürekler. Makus talihi yenildi, düğün günüdür bugün.
Atatürk diyor ki, bu sebeple kadınlarımız hatta erkeklerden daha çok aydın, daha çok feyizli, daha fazla bilgili olmaya mecburdurlar. Eğer hakikaten milletin anası olmak istiyorlarsa böyle olmalıdırlar. Biz şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz, aynı yolda erkek kız, ruhumuzda ateş var, göğsümüzde iman var. İleri atılıp sellercesine, göğsünden vurulup severcesine, bir gül bahçesine girercesine şu kara toprağa girenlerindir.
Tarihin dilinden düşmez bu destan. Ne
Senceğin hasmı rüyada değil, topun namlusundan görenlerindir.
Tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru. Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Ağır. Bu gemi umut yüklü, insan yüklü, hız yüklü.
İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır, kurulacak yarını düşünen baş geliyor. Bir baş ki gök.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından şahlanıp alnına ışıklar vuranlarındır. Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, buluttan buluta yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır. İleri atılır sellercesine, göğsünden vurulur kan ercesine.
Türk'ün sesi, önderimiz Atatürk, şanlı tarihimiz, destanlar yazan ey aziz milletim,